Herkese merhabalar arkadaşlar, sıcak bir günden. Bugün elimizde maymun var. Bayağı meta. Biz de oynayalım dedik. Niye oynamayalım ki? Yanımda Serhat kardeşim var.
Merhabalar, ben şu an kalitayı şamarlıyorum arkadaşlar. Şu an 420 canı kaldı. <laughs> Yenileme bastı.
Serhat'ım patates ediyor Serhat'ım. Kanka yeşiline doğru gideceğim. Sen şeye baksana, şu görüş veren dalgayı mı tip. Aa burada.
Kalite şu an hiç farm alamadı kanka.
Ben bunu çalar mıyım? Bakayım. Çaldım. Güzel. Helkurt da geriye düştü bir tık. Yardım edeyim mi itmeye?
Hayır hayır. Ben farmdan düşürdüm onu.
Ha, tamam. Kanka Helkurt maviye gelecek bu arada. Basalım mı? Mavide. Tüh, yetişemedik be.
Abi kalite hala bir seviye mi?
Kanka bu adamı düşürmeye çalışıyorum ama. Bende mi kaldı onda mı kaldı? Göremedim, onda kaldı galiba. İyi, helal olsun adama. Kaçar mısın?
Sorun yok, sorun yok.
Kanka şey olur mu? Bize gelen fireye, karşıya gelen fireye. <laughs>
<laughs>
Ne diyorsun?
Bize gelenler hep sıkıntılı oluyor zaten ya.
Kanka sana doğru şey geliyor olabilir. Lapu geliyor olabilir. Dikkatli ol.
Tamam.
Mavimi alıp bir kaplumbağa deneyeceğim ben. Ama görüş lazım. Neredeler belli değil. Kanka kırmızısını alıyor olabilir ya. Şu şeyi de alayım, ondan sonra gideceğim. Sen midi bir tur daha it aga. Ondan sonra bana yardıma gelirsin.
Tamam.
Aslında var ya, önden alabilirdim farmları diyeceğim de Zasko şey oradaymış.
Herkes şeyde zaten bekliyor.
Helcurt. Hmm,
Yeşili kesiyor.
ben şu bir ben şu yukarıya bir gank deniyorum.
Hatta bana oynuyor.
Gank bang. Kestik bunu.
Smite attık. Yanlış yaptık gene anasını ya. <clears throat> Arkadaşlar siz öyle yapmayın. Smite'ı adama atmayın. Kadita fitliyor galiba.
Kayıta bir şeyler deniyor.
Hayır, belki ilk defa oynuyordur. Şimdi bir şey diyemem. Smite'ım yok. Helcurt'u göremiyorum.
Kayıta hiç oyun oynayamadı ki kanka. <clears throat>
Mide çökelim mi?
Helcurt orada.
Ha, gördüm.
<clears throat> İlhamlı Change'de oynamazsın be arkadaş.
Kanser edeceksin adamlara.
<laughs> Kayıtta zaten hiç oynayamadı ki çocuk.
Hava zaten sıcak. <clears throat> Şu Layla'ya bir diyeceğim de Tigreal de sıkıntı ya. Altı yaptırma adama. Kanka dikkat etsen ben şu midine birazcık vuruyorum seni.
O şu an delirdi. Vurur.
Biliyorum bu hayvan hero birazcık kule açmaya meyilli bir çar. Aa, bunun mavisi var. Yer yok. Sıkışır mıyız burada?
Kanka Helcurt yukarıdan çıkamadı ki. <laughs> Kayıttan ultisi yok.
Aa, hiçbir şey basmam. Dümdüz vurdum ha. Bot gibi vurdum adamı, öldü. Adam baya kötüymüş bu arada ya.
Kanka Kalite oynayamadı. Oynayamadığı için şu an sinir krizi geçiriyor.
<clears throat> Kanka büyük ihtimal Helcurt o tarafta. Red'ini alacak mavisi yok diye. Ha geldi bak arkanda. Geliyorum ben de. Gel ya şuna bir kule altı ama dur minyonlar bitsin. Kadita. Gireceğim ona. Minyonları git ittirin.
Kule bende. Değil şu anda. Tamam, çık çık çık. Ölür müyüm? Ölürüm.
Düz vuruşlarla. Hepsiyle kapışırım.
Sen zaten 2 3 2 veya 3 item tamamladığın zaman yok ediyorsun. Yanlış hatırlamıyorsun. Lapu'ya gidiyorum da. Ulti bastı.
Helcurt da orada.
Oo. Koşuyorum, ona doğru yetişir miyim bilmiyorum.
Tamam mı? Gerçekten çok haklıyım yani.
Allah'ından bulsun. Neyse biz de kuleye vuralım ya.
Yüzde kafasını kullansa lan bu adamın elinde change var. Kaplumbağa ona her vurdukça pasifi bitiyor. Hep W'ye basmak zorunda kalıyor. Dursa önümde saniyede keseceğim. Abi yemin ederim bu strateji oyunu ya.
Oğlum buraya ne oldu böyle ya? Oğlum çıkamıyorum lan standdan.
Ben bitiririm.
Freya itemler ne öyle? Bıs bıs bıs. Ne almış? Çok güzel.
Şuraya ne yapıyormuş bu harbiden öyle?
Ve ilk itemi zaten umutsuzluk değil mi abi?
Ne alaka? Ama çıkmayı tercih etmemiş.
Bilmiyorum, değişik bir şey deniyor herhalde. Ha, orada teksin ha.
Sorun yok kanka.
Lord'u tutmaya geldi. Gerçi gelmesem de olurdu. Ama işte bu Freya'ya güven vermiyor ya bize. Ben orada tektim arkadaş. Ya ben de ayrı kittirme yapıyorum ya. Yoksa fight'ları alabileceğimizi sanmıyorum kolay kolay. Adamlar bir arada bayağı güçlü çünkü. Bir tane kuleye vurayım. Adama da bir tane. Allah. Buranın patlaması olmasaydı buradan açardık da. Kanka sen oradan çıkma. Değişik bir taktik deneyeceğim şimdi. Sen full orada kal, tamam mı?
Tamam.
Ama kendini gösterme. Saklan mesela, haritada şimdi kimse gözükmüyor.
Gökkıran çıkmış 52 stack olmuş. Bu oyun buraya nasıl geldi ben onu anlamadım. Kadita'ya ben minyon aldırmadım ya midde.
Kanka karakter sağlam ya. Adamın bir şey yapmasına gerek yok ki. Şu an tam kanser oyunu oynuyoruz ha. Minyon ittiriyorum sadece.
Kanka yapış sen oraya yapış. Onlar bana gelmek zorunda kalacaklar. Bak bendeler zaten. Tigre'ye de bak, beni tutmak için var ya kuduruyor. Flash'ı var mı acaba? Tigre kudurdu. Ben burada 3 ha. Ya sen ne yapıyorsun be kardeş? Atlasam. Güzel.
Doğru Allah
Lord'u alıyorlar mı? Aldılar.
Allah Allah.
Burada biri var mı? Yok. Buna girilir mi? Girilir aslında da. Tek başıma. O adam benim şeyime vuruyor lan hala. Klonuma.
Ne o? Ne?
Adam 40 yılda bir giriyormuş Serhat.
<laughs>
Kemer yükü kasamadık ya. Kötü oldu. Saçma oldu kemer şu anda.
Adamın hepsi yetişti ya.
Clint'i izliyoruz şu anda.
<clears throat>
Yani buradan Lord'la bitirirler bunlar bu arada. Ben tutamam ha. Neyse saldılar.
Salla salla.
Arkada bir şeyler yapıyor Grok. Grok amcam.
Dön arkaya Layla'ya uç.
Kanka ben ölürsem oyun biter. Ama bunları uçarım. Buna da uçarım. Tik baba geldi kaçtım. Kanka böyle toplu kazanma şansımız yok ya. Varmış. Ya da yokmuş.
Ultisi yok, taşlaşması yok.
Her yerden minyon geliyor ya. Acaba bunlar Lord'a gitse, ben sağ taraftan yarsam, hatta beraber gitsek.
Sen bırak bana.
Beraber gitsek, bunlar
Yok yok yok. Bırak bana, bırak bırak. Gösterme.
kendimi göstermeyeceğim.
Adamlar ormana girecek ki kanka.
Tamam dur, kendimi göstermeyeceğim. Gelirlerse direkt dalarız adamlar.
Kanka bunlar midden koşsa biz daha hızlı bitiremez miyiz? Bekle bir bekle, gösterme kendini. Gir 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 gir. Bitir. Serhat'ım bitir. Sadece kuleye vur.
İlham açtım.
Adamsın lan.
<laughs>
<laughs> Eline sağlık aga.
Eyvallah.
Ya, anca böyle kazanırdık.
Ya rakip ağlıyor, kuduruyor.
Anca böyle kazanırdık ya oyunu.